Aa, merhaba Aysim.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Hayvanları koyuyoruz.
Evet, bugün hayvanları tanıyoruz. Ve buzdolabına yapıştırıyoruz. O elindeki ne?
Aslan.
O bir aslan.
Bir.
Goril.
Bunlar.
O ne bir tane?
Tavuk.
Doruk mu? Tavuk. Evet, tavuk.
Sen adımdan demiştim. Ben sana şaka yaptım.
O neydi anneciğim koyduğun? Aysim. Bu neydi bu?
Maymun.
Maymun. Bu neydi?
Ahtapot.
Ahtapot mu? Sence bu ahtapot mu? Bence ahtapot değil bu. Bu galiba bir balık.
Evet.
Ne balığı?
Sen söyle.
Ben mi söyleyeyim? Sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Balina.
Balina.
Aşkım, o taktıklarını da bize gösterir misin lütfen? Çok merak ediyoruz. Aa, onlar ne? Bana gösterir misin lütfen? O ne?
Ahtapot.
Evet, o ahtapot. Ne renkti o ahtapot?
Pembe.
Evet. Diğerleri neydi? At ve eşek. Şimdi ne yapıştırıyorsun?
Bir.
Fil. Bakalım şimdi ne çıkıyor kutudan? O neydi?
C.
Ne?
A.
Neydi o?
Leopar.
Evet.
Bakalım.
Acaba kutudan ne çıkacak şimdi? Ben de çekebilir miyim bir tane? Bakalım bana ne çıkacak? Ne o? Gergedan. Sana ne çıkmıştı? Neydi o?
Balina.
Balina mı?
Aha.
Hayır, balina değil o.
<laughs>
Balina buydu. Neler var? Göster bakalım bana. O ne?
Aslan.
Eşek mi o?
Aha.
Eşek değil o. Onun altındaki eşek. O ne o? Beyaz olan.
Beyaz.
Beyaz nerede beyaz?
Bu da.
O beyaz mı?
Hı.
Değil. Hangisi beyaz?
Bu.
O ne?
At.
Şu ne şu?
At.
Keçi.
İki.
Bu neydi bu?
Oturuyor.
Balık değil mi o ya?
Bayık.
Nasıl unutursun balıkları?
Yanıtım.
Unutmamalısın. Bakalım ben de çekeyim, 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 çekeyim. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Aa, bana ne çıktı biliyor musun? Ne çıkmış bana?
Siyah.
Evet, bana zurafa çıktı.
Bu benim.
Acaba sana ne çıkacak? Çek bakalım. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Çok merak ediyorum. Ne çıktı? <gasps> Ne o?
Ayıcık.
Ayıcık, hem de bal yiyen bir ayıcık.
Ben de bağlı çok seveyim.
Ay sen de çünkü bal kokuyorsun kendin.
Ama da bunun güzel.
Ne çıkacak, ne çıkacak? Buraya koy bakalım, beraber bakalım. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Çek bakalım. <gasps> Ne çıktı anneciğim?
Ördek.
Ördek. Civciv ördek. Ben de çekiyorum, ben de çekiyorum.
Aa.
Aa, bana Ağustos böceğiyle karınca çıktı. Gördün mü?
Ben de kıyım.
Sen tak. Bakalım şimdi ne çıkacak? Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? O ne?
Köpek.
Köpek mi çıktı? <laughs> Ne kadar sevimli bir köpekmiş o.
Balere.
Evet. Bakalım şimdi ne çıkacak? Ben çekeyim, ben çekeyim, ben çekeyim, ben çekeyim, ben çekeyim. Aa, bana ne çıktı? Bakar mısın? Ne çıkmış bana? Aysim, Aysim, Aysim. Bana ne çıkmış?
Siyah.
Zurafa mı? Hayır, bu zurafa değil. Neydi bu?
Ayıp der. Kankuyu bu.
Sana ne çıktı?
Kankuyu.
Kanguru.
İşte bana da bundan çıksaydı.
O neydi?
Siyah.
O zurafa değil.
Hangi siyah?
Hangisi zurafa? Göster bakalım bana. Evet, o bir zurafa. Evet. Bu neydi?
Düzelteyim ben.
Sen bunu dün söylüyordun. Elinde tutmuştun. Bağıra bağıra söylüyordun. Neydi o? Neydi bu?
Enget.
Evet. Aa, bakalım şimdi ne çıkıyor bana? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Bana ne çıktı? Bakar mısın?
Dedi bunu yanlış
Ne çıkmış bana? Ne çıkmış? Neydi o? Tilki miydi?
Tiki.
Tilki. Hadi koy bakalım onu da yerine.
Yapa yapa.
Merhaba tilki. Hadi sen de diğer arkadaşlarının yanına git buzdolabının üstüne.
Dik. Aya bakayım. Aya bastın. Şimdi bu yerden.
Bakalım şimdi ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor. Aysim çeksin. Çek, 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 çek. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Çok merak ediyorum. Ne çıktı anneciğim?
Sen çektim
Hadi, hadi, hadi. Çok merak ettim. Neydi o?
Kanguru.
Kanguru mu çıktı? Ama bize göstermedi. Bakalım. Ay çok güzelmiş kangurun. Hadi şimdi sırada ne var? Çok az kaldı. Çok az hayvanımız kaldı. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Çok merak ettim ne çıkacağını. Ne çıkıyor?
Ben seçeyim mi? Ben seçeyim, ben seçeyim, ben seçeyim. Hops, iki tane geldi. <gasps> Bu neydi?
Bina.
Bu balina değil, bu yunus balığı.
Amusvaya.
Sana ne çıktı?
Ve
Sincap. Başka?
bu.
O neydi?
Kaplumbağa.
Evet, çok güzel bir kaplumbağa. Bitti mi?
Bitti.
Ya bu kadar mıydı? Hadi gel tekrar tekrar sayalım. Bu neydi?
Bir,
Yengeç.
bir, iki, dört, beş, altı.
Maymun.
Mama. Buna.
At. Hadi al kutuya koy onları şimdi. Söylemiyor musun isimlerini? Onların ne olduklarını söyleyecek misin bana?
Tamam.
Neydi o? Aa, düştü. Ay düştü. Neydi bu?
Tak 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 tak.
İnanmıyorsan.
Kendine bak.
<laughs> Başka neler var?
Ya.
Dur bakalım, böyle olmadı bu iş. Bu bir maymuncuk. U, u, u. A, o.